Bir ünlü köftecinin köftelerinde domuz eti çıkmasıyla bu kaçak et ya da et baronları meselesi yeniden gündeme geldi. Şimdi bir taraftan bu Türkiye çapında 280 şubesi bulunan bu ünlü köfteci Et ve Süt Kurumu'ndan da yüksek miktarlarda ithal et alan bir firma. Vatandaş ucuz et yiyecek propagandasıyla düğmesine basılan ithal et fiyatları düşürmediği gibi ayrıca et baronlarının da kasasını şişirmiş durumda. Bakınız bu firmalar kimler? Vatandaşa yedirilmeyip de el altından çok büyük miktarlarda et verilen firmalar. Köfteci Yusuf 57 tır. Bu hani adı anılan firma. Happy Center 38 tır. Namet 21 tır. Onur Market 18 tır. Dan Et 15 tır. Kim Market 15 tır. Her tırın da 25 ton olduğunu düşünürseniz bu şekilde ne kadar büyük miktarlarda vurgunlar yapıldığını, ne kadar büyük miktarlarda bu et baronlarının arasında ünlü AKP'li siyasetçilerin adının geçtiği et baronlarının oturdukları yerden milyon dolarları vurduklarını göreceksiniz. Bu AKP'nin Türk tarımını bitirme, Türk çiftçisini mağdur etme ve bu şekilde yandaşlarını zengin etme projesinin küçük bir örneği. Bakınız burada tahminlere göre yılın ilk 4 ayında et ve canlı hayvana 1 milyar dolar ödendiği belirlendi. 1 milyar TL'nin, yani bu miktarın yıl boyunca çok yüksek meblağlara ulaşacağını tahmin etmek zor değil. Şimdi bakınız, hem yerli üretimi baltalayan hem de vatandaşımızı pahalı ete mahkum eden bu büyük vurgunun peşini bırakmayacağız. Yaptığımız ve verdiğimiz soru önergelerine bakanlık da yanıt vermiyor, Et ve Süt Kurumu da yanıt vermiyor, Rekabet Kurumu da yanıt vermiyor. Bu yüksek miktarlarda et verilen 11 büyük firmanın isimlerini sormamıza rağmen bu 3 kurumdan da bize yanıt gelmiyor. Bu karkas et eğer vatandaşlarımıza bu fiyatlar üzerinden sunulsa vatandaşlarımız yaklaşık 250 liradan 350 liradan et tüketebilecekler. Oysa bir takım et baronları aracılığıyla bu etler büyük firmalara el altından pazarlanarak vatandaşlarımıza 700, 800, 900 liralara et yedirmek durumunda kalıyorlar.
Bir taraftan marketin önünden geçemeyen, etin tadını unutan vatandaşlarımız varken diğer taraftan bir takım eski siyasetçiler üzerinden büyük miktarlarda et vurgunu yapılmakta, oturdukları yerlerden milyon dolarlar kazanmaktadırlar. Peki özetle bir avuç et baronu milyon dolarlar kazanırken devlet eliyle 4 dolara, yani bugünkü rakamlarla ortalama 136 liraya ithal edilen büyükbaş hayvanlar vatandaşa 250 liraya, 300 liraya yedirmek mümkünken 700, 800, 900 liralar vatandaş et yemek durumunda kalıyor. Daha doğrusu yiyememek durumunda kalıyorlar. Peki bütün sorularımıza rağmen Tarım ve Orman Bakanlığı ya da Et ve Süt Kurumu ya da Rekabet Kurumu bu 11 büyük firmayı neden açıklamıyor? Bir taraftan incelemeye aldık diyorlar ama incelemeye aldıkları firmaların isimlerini de açıklamaktan çekiniyorlar. Acaba neden çekiniyor? Yoksa iktidarın yandaşlarının ismi geçtiği için mi?